Kanala yeniden hoş geldiniz. Bugün işini bırakma hayalleri olup herkesin arzuladığı bir şeyden bahsedeceğim. Bu da pasif gelir. Sabah kalkıyorsun, gece uyuduğundaki parandan biraz daha fazla paran olmuş oluyor. İşte pasif gelir gece uyurken para kazanmaktır. Başladığın zaman kaç parayla başladığının hiçbir önemi yok. Videonun başlığı bu olduğu için biz 1000 lirayla devam edelim. Siz isterseniz 100 lirayla da 100 bin lirayla da pasif gelir elde edebilirsiniz. Dediğim gibi birkaç yüz bin lirayla başlayabilirsiniz. Çünkü burada önemli olan paranı senin için çalıştırmak. Bu arada bahsedeceğim maddelerin hepsini derhal yapabilirsiniz. Çünkü hepsi kolay ve pratik. Pasif gelir deyince aklınıza 1000 lirayla başlayıp bir sonraki ay 5000, 50.000, 100.000 yapıp katlayarak gidip zengin olmak gelmesin. Burada geleceğe yatırım yaparak finansal özgürlüğü kazanmak önemli. Bu videoda küçük miktarlarla nasıl pasif gelir elde edileceğinden bahsedeceğim. Bu şekilde teknik ve işleyişe hakim olduğunuz için daha fazla para kazandığınız zaman pasif gelirinizi arttırıp bir servet inşa edebilirsiniz. Gelin 1000 lirayla nasıl pasif gelir kazanılır görelim. Söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir. Ben de lisanslı yatırım danışmanı değilim. Bu videoları sadece eğitim amaçlı çekiyorum. Zaten videoları da internette 3-5 kuruş kazanmanın derdinde olan sahte yatırımcılardan yatırım tavsiyesi almayın. Yatırım yapacaksanız kendi araştırmalarınızla ve kendi fikirlerinizle yapın diye çekiyorum. Videoya geçmeden önce videoyu kayda değer, faydalı bulursanız beğenmeyi ve bu tarz videoları daha fazla görmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Başlayalım. Birinci yöntem ABD'de, Avrupa'da çok yaygın ama bizde o kadar yaygın değil ama çok kolay ve pratik. 1000 lirayla pasif gelir elde etmek için temettü hisselerine yatırım yapabilirsiniz. Nasıl çalıştığını anlatayım. Temettü size bir şirketin, yani hissesini aldığınız bir şirketin dönem içinde elde ettiği kardan pay vermesidir. Bazıları yılda bir kere, bazıları yılda birkaç kere verebilir. Ama hisse senedini aldığınız şirketin temettü vermesini bir yıl beklemenize gerek yok. Mesela sallıyorum, Koç Holding'den hisse aldınız diyelim. Temettü verme tarihleri 15 Aralık diyelim. Siz 14 Aralık'ta alırsanız da hisseyi 14 Aralık'ta alırsanız 15 Aralık'ta temettüyü almış olursunuz. O zaman diyeceksiniz ne güzel, ben 14 Aralık'ta hisseyi alırım, 15 Aralık'ta da temettüyü verirler, yolumu bulurum. Ama öyle değil. Mesela sallıyorum, Koç Holding'in hissesi 10,5 lirayken size temettü verdikten sonra değeri 10 liraya düşer. Mesela 1 Ocak'ta İş Yatırım Ortaklığı hisse senedine 1000 liralık yatırım yapsaydınız elinizde 550 tane lot, yani hisse senedi olurdu. Şirket 23 Mart'ta yaklaşık hisse başına 34 kuruş temettü ödemiş. Yani 187 lira temettü ödemesi almış olacaktınız. 1000 lirayla 550 tane hisse senedi aldınız ve bu yıl 187 lira pasif gelir elde ettiniz. Yani temettü geliri. Ek olarak hisseleriniz de hala sizde duruyor. İstiyorsanız temettü geliri aldıktan sonra temettüyü tekrar hisseye yatırın ve daha fazla temettü geliri, yani daha fazla pasif gelir elde edin. İsterseniz hissenin fiyatı da artmışsa hisseyi de satın, kar edip başka bir yatırım aracına yönelin.
İşte pasif gelir budur. Paranız siz yatarken arttı. Tabii ki bir Lamborghini veya villa parası değil ama siz yatarken 1000 liranızın size 187 lira kazandırması bence gayet başarılı. Bu arada bence temettünün bir dezavantajı var. Şirket elde ettiğiniz temettü gelirinin tamamının %15'inden gelir vergisi kesintisi yapıyor. Neyse, bir sonraki maddeye geçelim. Sonraki yöntem çok basit. Tek istediği şey sabır. Bu da blog açmak. Blog açıp pasif gelir elde etmek aslında sanıldığı kadar kolay bir iş değil ama bu işte başarılı olunursa muazzam kazançlar var. Bakın burada blog diyorum ama aklınıza kesinlikle kişisel blog gelmesin. Eğer blog açıp kendi anılarınızı, düşüncelerinizi yazarsanız gerçekçi olalım, blog tutmaz ve para kazanamazsınız. İnsanlara yararlı, güncelliğini yitirmeyecek bir değer sunan yazılar yazıp pasif gelir elde edeceksiniz. İnanın blog açmak sanıldığı kadar zor bir şey değil ve bu şekilde yüzlerce hatta binlerce insan pasif gelir kazanıyor. Hatta internetten para kazanma hayali olup da birçok kişinin uyguladığı şey blog yazmaktır. Peki Emir, madem o kadar kolay neden bloggerlar başarısız oluyor? Yanlış sektör ve yanlış kategori seçimi size para kazandırmaz. Çoğu kişi ilgi odağı olduğu kategoriye yönlenmiyor. Mesela alışveriş, sağlık, moda, anne bebek, ev eşyaları en çok kazandıran kategorilerdir. Ayrıca sırf para kazandırdığı için ilginiz olmayan herhangi bir konuda da blog açarsanız para kazanamazsınız. Çünkü emin olun en geç bir ay içinde, en geç 2 ay içinde sıkılıp bırakacaksınız. Ayrıca sırf para kazandırdığı için ilginiz olmayan bir konuda da kesinlikle blog açmamalısınız. Çünkü insan zamanla ilgisi olmadığı bir konu hakkında blog yazmaktan sıkılıyor. Blogla yeterince ilgilenmiyor ve yazacak konu bulamıyor. Hal böyle olunca da tıpkı diğer bloggerların %95'i gibi ilgisizlik ve sabırsızlıktan dolayı blog tutmuyor. Bu sebeple her ne olursa olsun önce ilgi duyduğunuz sektöre yönelin. Pazar araştırmasını iyi bir şekilde yapın. Ne demiştim? Annelik ve bebek kategorisi gayet iyi para kazandırıyor. Çünkü bu konuda reklam veren çok daha fazla kişi var ve tıklama başına maliyet çok daha yüksek. En önemlisi kesinlikle ve kesinlikle gireceğiniz sektöre karar verin. Moda mı, sağlık mı, gezi mi? Bunu önce düşünün. Sektörü belirledikten sonra bu sektörle ilgili bir anahtar kelime araştırması yapın. Mesela internetten para kazanma kelimesinin aranma hacmi yaklaşık 33.000 olarak geçiyor. 33.000 çok güzel, çok büyük bir rakam. Demek ki insanlar para kazanmak istiyor. Ama tahmin edin ne eksik? Sabır eksik. Sabırlı değiller. Birkaç hafta yazı yazıp hemen para kazanmak istiyorlar ve doğal olarak başarısız oluyorlar. Her şeyde olduğu gibi belli bir sürece ihtiyacınız var ve bu süre içerisinde düzenli bir şekilde, istikrarlı bir şekilde yazı yazmalısınız. Göreceksiniz ki 3 ay sonra, hadi 6 ay olsun, 6 ay sonra büyümeniz hızlı bir şekilde artmaya başlayacak. 1000 lirayla pasif gelir kazanmanın 3. yöntemi ise GYO, yani gayrimenkul yatırım ortaklığı. Normal hisse senetlerinden farklı olarak gayrimenkule yatırım yapıyorsunuz. Belki de birçok kere duymuşsunuzdur. GYO'lar ne diye soracak olursanız yatırımcılardan yatırımları toplayıp gidip gayrimenkule yatırım yapıyorlar. Bunu sadece daire, ev olarak düşünmeyin.
Yani benzin istasyonları, baz istasyonları, restoranlar, kafeler, oteller hiç fark etmiyor. Gayrimenkul sektöründeki her şeye yatırım yapıyorlar. Yani sizlerin yatırımlarıyla gidip bir gayrimenkul yatırımı yapıyorlar ve bunlardan elde ettiği karın bir kısmını size temettü olarak veriyorlar. Ek olarak burada güzel bir avantaj eklemek istiyorum. Diğer hisselerin aksine kazandığınız temettüden %0 gelir vergisi ve %0 kurumlar vergisi veriyorsunuz. Yani hiç vergi vermiyorsunuz. Anladığınız üzere diğer hisseler gibi borsada işlem görüyorlar. GYO'lar sayesinde aslında bir yatırımcı belli bir gayrimenkulü almadan, onu finanse etmek zorunda kalmadan gayrimenkul yatırımı yapabilir ve bundan temettü geliri elde edebilir. Garanti GYO, İş GYO, İhlas GYO gibi bir sürü firma var. Bu şekilde 1000 lirayla bile gayrimenkul sektöründen pasif gelir elde edebilirsiniz. Ev alıp onunla uğraşmak, sigortalarla, vergilerle, masraflarla, kiracıyla uğraşmanıza hiç gerek yok. Yatırım yapmak istediğiniz GYO'nun sitesine girip araştırma yapabilirsiniz. Mesela size örnek olsun diye İş GYO'nun sitesine girelim. Portföye tıklayalım. Mesela bakın, şirketin gayrimenkul yatırımlarının değer bazında yaklaşık %55'i ofis, %26'sı perakende, %5'i arsa, %6'sı proje ve %8'i stok şeklindedir diye belirtmişler. Google'a XGYO yazıp sonuna hisse diye ekleyip aratırsanız şuradan da yüzde kaç temettü verdiğini görebilirsiniz. Tabi bu sadece bir yöntem. Kendi sitelerinden de girip bakabilirsiniz. Faaliyet raporlarını okuyabilirsiniz. Araştırma yapılacak birçok yer var. İşte girip istediğinize bakabilirsiniz. Lütfen yorumlarda hangisini almalıyım diye sormayın. Çünkü ben yatırım danışmanı değilim. Her zaman söylediğim gibi en iyi yatırım kendi araştırmalarınızla ve kendi fikirlerinizle yaptığınız yatırımdır. Biraz daha eğlenceli bir maddeye geçmek istiyorum. Bu yöntem de pasif gelir ama işin içine biraz emek katmanız gerekebilir. Dördüncü yöntem YouTube. Dediğim gibi diğer maddelere göre ortaya biraz daha çaba koymanız gerek. Ama gerçekten istikrarlı olursanız, çalışırsanız ve emek verirseniz diğer maddelerin hepsinden çok daha fazla para kazanabilirsiniz. YouTube işi bence yarı aktif, yarı pasif bir iş. Çünkü gece yatarken para kazanabiliyorsunuz ama çalışmanız gerek. Vaktinizi harcamanız, disiplinli ve istikrarlı olmanız, videoları editlemeniz gerek. Hatta bazen saatlerce editlemeniz gerek ki kafayı yiyebiliyorsunuz. YouTube düzenli çalışmayı ödüllendirir. Uzun vadede istikrarlı bir şekilde video yüklerseniz geri dönüşünü mutlaka alırsınız. Eğer kameranız yoksa, telefonunuz Full HD çekiyorsa 1000 lirayla güzel bir mikrofon ve tripod alıp YouTube'dan da ücretsiz dersler izleyip bu işe çok kolay bir şekilde girebilirsiniz. 1-2 yıl sonra günde 1000 lira bile kazanabilirsiniz YouTube'dan. Eğer düzenli bir şekilde video yüklerseniz, her attığınız video bir öncekinden daha iyi olursa, yani kendinizi de geliştirirseniz çok iyi paralar kazanabilirsiniz. Ama yok ben bir video atarım, bir ay beklerim, tutarsa tutar mantığıyla ilerlerseniz tam bir hayal kırıklığı olur. Bu işi de yarı pasif gelir olarak görüyorum dedim. Çünkü eğer ilk başlarda gereken emeği verirseniz, çalışırsanız ileride çok rahat edersiniz. Şöyle örnek vereyim. Aslında iyi para kazanmaya başladığınız zaman YouTube pasif geliri düşünüyor. Mesela bir işte çalışıyorsunuz diyelim. Bir hafta boyunca çalışmasanız para alabilir misiniz?
Alamazsınız. Ama YouTube'da bir ay boyunca video yüklersiniz, sıkı çalışıp sonraki bir ay tatile çıkarsınız. O eski videoların izlenmesiyle para kazanırsınız hem de hiçbir şey yapmadan. 1000 TL ile pasif gelir yaratmanın bir diğer yöntemi ise satış ortaklığı. Düşünün ki kalabalık bir caddedesiniz ve bu caddeden her gün binlerce kişi geçiyor. Ama bu geçenlerin sadece %2'si veya 3'ü dükkana giriyor. Gidip bir dükkana diyeceksiniz ki sizin mallarınızı ben alacağım. 50 liraya satıyorsunuz diyelim bu malları. Gidip ben bunları sokakta satacağım veya müşterileri sizin dükkanınıza yönlendireceğim ama bu 50 liranın 25 lirasını alırım. Aslında bu kadar basit. Peki diyeceksiniz ben satıyorsam bundan nasıl pasif gelir elde ederim? Hemen anlatayım. Satış ortaklığı web sitelerinde, borsalarda veya sosyal medya mecralarında diğer şirketleri veya ürünleri tanıtmakla ilgilidir. Amazon Affiliates bu işin en kolay yolu. Mesela sitesine giriyorsunuz, bir ürün seçiyorsunuz, bunun linkini size veriyor. Linki girip bir yerde paylaşıyorsunuz. Linke tıklayıp ürünü biri alırsa siz de bundan pay alıyorsunuz. Eğer Instagram sayfanız, Facebook sayfanız veya grubunuz ya da Telegram kanalınız varsa, ki Telegram'da sanıyorsam son zamanlarda çok kişi bu işi yapıyor, çok iyi para kazanabilirsiniz. Şöyle düşünün, Instagram sayfasında bir linki paylaştınız ve gece yatağa girdiniz. Gece birkaç kişi o linke tıklayıp ürünü aldılar. İşte pasif gelir elde etmiş oluyorsunuz. Genellikle YouTube'da ürün inceleyenler bu şekilde para kazanıyorlar. Ürünü inceliyorlar, aşağı satın alma linkini koyuyorlar ve her bir kişiye linke tıklayıp satın aldığı zaman onlar da komisyon kazanıyorlar. Satış ortaklığında bence herhangi bir strateji yoktur. Çünkü tamamen sizin yaratıcılığınıza bağlı. İnsanları nasıl linke yönlendirmeniz gerektiğini siz seçeceksiniz. İster blog açın, ister YouTube kanalında tanıtın, ister podcast yayınlayın, ister yayıncılık yapın. Bunun bir sınırı yok. 1000 lira bu işe başlamaya yeter de artar bile. Bir şey eklemek istiyorum ama bu yöntemlerden biri değil. 1000 TL ile bir eğitim alırsanız, kurs alırsanız, bunu eğitiminize ayırırsanız, yani mesela dil öğrenirseniz, yazılım öğrenirseniz çok daha farklı bir insan olup çok daha fazla para kazanabilirsiniz. İşte bu yüzden her zaman dediğim gibi aslında en iyi yatırım kendine yapılan yatırımdır. Dipnotumuzu da ekledik. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu faydalı bulduysanız beğeni bırakmayı unutmayın. Bu tarz yatırım, girişimcilik, para kazanma ve kişisel finansla ilgili daha fazla video görmek istiyorsanız mutlaka kanala abone olun. Yandaki zil tuşuna da tıklarsanız ben video attığımda haberiniz olur. Daha fazla içerik için dilerseniz Twitter ve Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.